Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size vatos balıklarıma kapya biber verdim. Kapya biberi yiyorlar. Onu izletmeye çalışacağım. Olağanüstü bir manzara. O yüzden hemen telefona yapıştım. Ee, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle alalım kameramanı. Şimdi artık ben alabilirim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Olağanüstü bir manzara. Gerçekten çok hoş bir manzara. Her hobici arkadaşım akvaryumda bu manzarayı kesinlikle görmek isteyeceğini düşünüyorum. Süper Red tül vatozumuz burada. Damızlık altı, daha tam damızlık olmadı. L D on altı düz. O da damızlık altı. Ee, düz kuyruk L yüz kırk dördümüz var. O da damızlık altı. Burada bir damızlık, yeni daha damızlık genç. Daha hiç yavru bakmadı. Erkeğimiz var. Bir odaklayalım bakalım. Anca bu kadar odaklayabiliyor. Sonra şöyle yavrularımız var. Deniz kabuğunun altında. Şurada. Bunlar hep süper red tül yavrularımız. Ee, kayaların arkalarında da var. Ee, ne var? Süper red tül vatoz var. Ee, L D on altı tül vatoz var. Onlar gözükmüyor. Bu arada bitkimde şu şekil kayaları sarmış durumda. Harika bir manzara. Bu bitki tamamen burayı sarınca e, gördüğünüz gibi bunu görmeyeceksiniz artık. Bunu alacağım buradan. Çünkü akvaryum içinde e, içine pislik toplayıp sallayınca zaten akvaryum içerisinde pislik akıyor. Onu görmeyeceksiniz arkadaşlar. Sadece böyle kayaların içinde bitki saracak ve yavrularımız orada saklanacak. Bu da lepisteslerimin içinde. Diğer vatozlar muhtemelen korkuyorlar. Tam gelmiyorlar. Ben size buradan biraz daha güzel görüntü aktarayım. Şurada bir dişimiz var. O da daha hiç yavru almadım ondan. Yumurta toplamaya başladı. Kırmızı göz tül dişimiz. Karnışmaya başladı. Bu erkeğimizle eşleşirse mavi göz kırmızı göz arası bir şeyler çıkacak herhalde.
Keşke diğerleri de çıksaydı diyeceğim. Ama onlar maalesef daha tam çıkamıyor. Onlar biraz daha korkuyorlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu güzel ortamı dediğim gibi az önce de kapya biber verdim. Sizlerle paylaşmak istedim. Rafyamızı alacağız. Bitkilerimiz tamamen daha yayılsın. Ee, amaç lepistes yavruları içinde saklanabilsin diye. Arkadaşlar, şöyle uzaktan çekelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.